Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız sürece hamileyim. Peki bu haberi nedense geç verdik. Ee, bunu söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle hamile olduğumu anlattıktan sonra araştırma yaptım kimseye daha söylemeden. Ve bir sürü seçenekler vardı. İşte kimyasal gebelik, boş gebelik, dış gebelik. Tabii ben biraz takıntılı olduğum için bunlardan korktum. Neyse ilk e, doktoruma attım e, testi. E, normal idrarda gebelik testi yapmıştım. Ve e, gebesin dedi ama kan vermem gerekiyordu. E, kime söyleyeceğim, ne yapacağım hiç böyle emin değilim, işe gidiyorum. E, sonra kardeşime söyledim, inanmadı. <laughs> E, nasıl olur falan filan dedi. Neyse e, bu gebelik testi yapmadan önce de yani nasıl oldu onu söylemek istiyorum. Evet, e, beklenen tarihten çok erken yaptım. Erken gebelik testi yaptım. Gece e, bir rüya gördüm. E, saat dört buçuk gibi uyandım. E, bir rüyamda kız kardeşimle beraber, o yüzden ilk ona söyledim. Ablama söyleyememiştim. Onunla beraber test yapıyorum ve pozitif çıkıyordu. Öyle uyandım. Dört buçuk gibi dedim ki Ezgi git bir test yap. Çağrı da uyuyordu o sırada. Kalktım, test yaptım ve gözlerime inanamadım. Şimdi onları izleyeceksiniz. Daha sonra işte akşam e, ne yapabilirim diye düşündüm. Aslında Çağrı'ya daha söylemeyecektim. Çünkü daha buna erkendi. Onun da haberi yoktu yaptığımda. Neyse dedim, bir gideyim sürpriz yapmak istedim. Çünkü içimde tutamayacaktım artık. Bir tane emzik aldım. Ee, akşam işte yemek falan yedikten sonra ona açıkladım. Onun videosu, işte ailelerimizin videosunu e, bir sonraki videomuzda paylaşacağız. Aslında bu video da haftayaydı ama dayanamadık Çağrı'yla beraber. O yüzden paylaşmak istedik. E, kanda test yaptık. O zaten çok uzun sürmedi. bir iki saatte çıktı. Onda da çok yüksek değer çıkınca e, pazartesi keseyi görmek için gittik. E, gittiğimizde zaten beş artı sıfırdı. E, keseyi gördük çok şükür. İşte bunun bir aşamaları vardı. İşte kimyasal değildi. O yüzden rahatladım ama bunun süresinde, yani o uzun sürede sürekli bir kuşku vardı. Gerçekten var mı yok mu? E, kese var, bebek var mı? Bu sefer de bunun telaşına girdik. E, sonrasında bir sonraki hafta tekrar gittik. Çünkü her hafta gitmemiz gerekiyordu bu süreçte. Gittiğimizde işte onun boş gebelik olmadığını öğrendik. E, bebek vardı. E, ilk önce zaten tam olarak bebek değil, bir yolk sac kesesinin olması gerekiyordu. Sonra onun dış gebelik olmadığını öğrendik. Çok güzel. Dedi ki doktor kalp atışını duymamız lazım. Şimdi evet, bir süreçler var ve her hafta bu süreci yaşıyorsunuz. Çok stresliydi. O yüzden netleşmeden de size söylemek istemedim açıkçası. Sadece ailelerimize söyledik.
E, ve bu süreci bu şekilde atlatmamız gerekiyordu. Çok şükür kalp atışını duyduğumuzda içimiz rahatladı gerçekten ve bunun tehlikesi de vardı. Yani düşük riski çok fazla oluyordu biliyorsunuz. Benim de hamileliğim evet bulantılı, kusmalı çok şükür geçmedi. Ama aşırı yorgunluk, halsizlik ve uyku vardı bende. Ve bunu ilk anladığımda kasıklarımda ağrıyla başlamıştı. İşte cildimde bir anda kuruluk yaşamıştım. Sonrasında tabii bunu erken gebelik testi o yüzden yaptım. Yani kendimi çok fazla gözlemledim. Bir ara çok fazla duygularım karışıktı. Yani birden ağlamaya başlıyordum. Özellikle geçen hafta on birinci haftada duygu durumum felaketti. Sürekli ağlıyordum, ne yapacağımı bilmiyordum. Yani zor bir şeyler de yaşadık açıkçası ama size de çok fazla belli etmemeye çalışıyorduk. Çok şükür ki fazla kötü geçmedi benim hamileliğim. Ve sonrasında Bu arada aslında şöyle oldu. Erken gebelik testi aldım ve daha birkaç gün sonra daha deneyecektim. Ama biraz önce uykudan uyandım. Bu arada saat dört buçuk falan. Rüyamda deniyordum. Ee, çift çizgi <laughs> bulunca uyandım. Yapmayacaktım ama içimden bir ses yapmam gerektiğini söyledi. Şu an çağrı çağrı <laughs> uyuyor. İsteseler dört buçukta uyanamam biliyor musunuz? Şimdi bekliyorum sonucu. beş dakika bekleyin diyor.
Şu anda zamanım olduğu için silik çıkmış ama bildiğim kadarıyla silik çıkınca da hamile oluyormuş. Şimdi nasıl uyuyacağım onu düşünüyorum. Kalbim güm güm atıyor. Anne oluyorum. Peki ben bu süreçte neler yaşadım size onları anlatmak istiyorum. Tabii biz ne kadar yansıtmamaya çalışsak da benim çok zor zamanlarımda oldu açıkçası. Zaten ilk başta ben hissettiğimde zaten planlıydı. E, zaten kasıklarımda bir ağrıyla zaten başlıyordum. İşte ellerim bir anda kurumaya başladı. Böyle buruş buruş olmuştu ellerim. Ve sonrasında aşırı yorgunluk, yani iş yerindesin. Bütün gün oradayım. Saat dokuzdan akşam yediye kadar oradayız. Ve bir anda böyle göz kapaklarım o kadar çok ağrıyordu ki yani sanki hiç gecelerce uyumamışım gibi, bilincim açık ama göz kapaklarım çok ağrıyordu. Sürekli uykum geliyordu. Bu da zaten ilk bir iki haftanın belirtilerinden biriydi. E sonra neler yaşadım? Evet, biraz daha uykum yavaş yavaş geçti gün içerisinde. Ama halsizlik ve yorgunluk asla geçmiyordu. Ee, sürekli başım ağrıyordu. Hele bir zamanlar yani baş ağrısından asla duramıyordum. Yani kafamı hiçbir şekilde şöyle kıpırdatamıyordum. Ee, sürekli bir şeyler bağlıyordum. Yani ilaç da içmek istemiyordum. Ee, riskli olduğu için. Çünkü doktorum belli bir zaman sonra ancak içebilirsin demişti. O da belli şeyleri biliyorsunuz işte ilaçları. O yoğun baş ağrıları zaten aralıklarla gitti. Mesela bir gün vardı, birkaç gün sonra yoktu, sonra tekrar vardı. O yüzden mesela bizim videolarımızda hep saatlerinde aksamalar yaşandı. Normalde hep belli günlerde, aralıklarda saat birde atıyoruz biliyorsunuz. Ama bu süreçte hani hem YouTube'dan da kopmak istemedik, hem de kendi yaşantımızdan da bir şeyler, tavizler vermemek için açıkçası geç de olsa paylaşmak istedik videolarımızı.
E peki daha sonra neler oldu? En zorlandığım şeylerden biri şimdi evet vücut bebeğe odaklanıyor ve e, bir zaman sonra da artık vücudumda da değişiklikler çok fazla başladı. Kabızlık benim en büyük şikayetlerimden biriydi. Aşırı su içmeme rağmen asla bu geçmiyordu. E, şişkinliğim çok fazla vardı. Hatta birkaç videoda çok fazla göbeğin çıkmış, göbeğin çıkmış dedi. Zaten bir de duygusal olarak çok fazla bozulmaya başladı bende. Her şeyi durduk yere ağlamaya başlıyordum. Biri bir şey söylesin hemen gözlerim doluyordu. Zaten e, duygusal birim aslında. Bu benim için ekstra zordu. Hele son zamanlara da doğru çok daha kötüydü. Doktoruma gittiğimde bunu söylemiştim. Yani bu kadar çok ağlamam normal mi diye. Çünkü hem yorgunluk var, stres var, işe de gidip geliyorsun, işin kendi stresi var, evin düzeni var. Evde hiçbir şey yapamıyorum. E, çünkü belli bir aralıklarla temizliyorum, evimi düzenliyorum. Hep düzenli ve temizken bir süre sonra artık bunları yapamamak zaten zorluyordu beni. Çünkü akşamları geç geliyordum eve, yoruluyordum ve dinlenmem gerekiyordu. Yani vücut diyordu ki dinlen. Kıpırdayamıyordum yani yapacaklarımı. Size o yüzden hani videolarda çok fazla Çağrı'nın <laughs> temizlik yaptığını görmüş olabilirsiniz. Yemek yapıyordu sağ olsun da işinden dolayı belli zamanlarda yapabiliyordu. Yani bizim için süreç bu yüzden çok sıkıntılıydı. Mesela neden çok fazla evde video çekemiyorduk? Çünkü evde çoğunlukla <laughs> yatıyordum. E biz de ne zaman çekebiliriz? Ya akşam markete gidiyorduk çoğunlukla. İşte eksiklerimizi çeker, yaparken, alırken çekelim falan diyorduk. O yüzden bu aralar çok fazla market alışverişleri vardı. E, temizlik videolarını çok istediniz. Yorumlarda onu da gördüm. Onu da çok fazla çekemezdim çünkü temizlik yapamıyordum. Ya sadece şöyle söyleyeyim, süpürebiliyordum. İşte misafir gelecekse bir anda toz falan alıyordum. Etrafı toparlıyordum. Ancak o zaman birlikte bir şeyler yapabiliyorduk. Onun haricinde çok fazla elim gitmiyordu. E gitmediği zaman da hiçbir şekilde bir şey de çekemiyorsun. O yüzden evet ne yapalım? İş çıkışı beni alır Çağrı. Eksiklerimiz var. Markete gidelim, yemek yapalım, onları çekelim durumunda kalıyorduk. Bunu da anlatmak istedim bu arada. Ee, bunun sonrasında şimdi e, haftaya tekrar gideceğiz doktora. Artık sizinle rahat rahat paylaşabilirim. E, bu süreçte zaten e, bazen duygusal olarak yorgun olmuş olabilirim. Videolarda da bunu yansıttığımda sizden de anlayış bekliyorum açıkçası. E, artık videolarımızda bebek alışverişleri de olacak. Birkaç şey aldım bu süreçte. Ailem aldı. Zaten ilk torun gibi olacak bizim için. Peşi sıra ablam. Ee, ablam da hamile. Yani peş peşe alışverişler, neler alındı, neler edildi. Hatta e, bir, bir buçuk ay sonra da daha güzel bir parti konseptleri. İşte yazın İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da da bayramda ailemin yanında olacağım. Orada da bir baby shower <laughs> düşünüyoruz. Bakalım yani aklımızda çok güzel şeyler var. Dilerim Allah herkese hayırlı, sağlıklı evlatlar nasip etsin. Gerçekten ilk e, onu hissettiğimden itibaren endişem, kaygılarım hiç bitmedi. Hala var. Evet, zorlu süreç olan dönem bitti ama hep böyle insanın içinde e, bir endişe, bir kuruntu oluyor. Acaba bugün bir şey olacak mı diye. Umarım e, sağlıkla kucağıma da almayı nasip eder Allah. E, çünkü e, çok güzel bir duygu. Rabbim kimsenin kollarını evlatsız bırakmasın. Rabbim bize hani çok zorlanmadan nasip etti. Umarım kolaylıkla da gelir. Tek istediğim hayırlı ve sağlıklı olması. Cinsiyeti kız veya erkek olması. Yani eskiden sorarlardı işte birileri hamileyken söylerdim nasıl önemli değil diye ama e, sen de hissettiğin zaman sağlıklı olması çok daha önemli. Çok farklı bir duygu. Bunu hep söylerlerdi. Nasıl bir duygu olduğunu tarif edemezlerdi. Ben de edemiyorum. O yüzden e, aşırı heyecanlıyım, aynı zamanda mutluyum. Çok farklı duyguları peş peşe sıralamak insanı garip hissettiriyor. Çünkü aynı anda hem üzgün hem mutlu olabiliyorsun. Hem kaygılı hem sevinçli olabiliyorsun. E, umarım bu süreçte hani güzel bir şekilde ilerler. Çünkü her zaman herkes hamile o an olamıyor. Bir kere belki başıma gelecek. E, belki iki defa, bilmiyorum. O yüzden güzel geçirmek de istiyorum. Şu zamana kadar çok kötü de geçmedi. Çünkü biliyorum bazılarınız her hamilelik aynı olmadığı için bulantıları, kusmaları oluyor. Bazı hamilelerin bütün gün yatma durumları olabiliyor. Gerçekten çok zor. Yani benim evet kötü geçmedi ama çok kolay da geçmedi. Dediğim gibi her hamilelik herkese göre çok değişik. Çünkü her bebek çok farklı. Her hamilelik de aynı olmuyor diye biliyorum. Yani benim şu anki sürecim bu şekilde. Instagram'dan da e, bununla ilgili bir paylaşım yapmıştık hamileliğimle ilgili. Ona da bakabilirsiniz. Artık daha çok hani günlük rutinleri, neler aldığımızı, neler ettiğimizi daha kısa kısa Instagram'da zaten paylaşırız. YouTube'da genel olarak neler aldığımızı, genel alışverişleri de paylaşırız diye düşünüyorum. E, ailelerimiz gerçekten e, biliyorlardı, yani bekliyorlardı böyle bir şey ama Hemen beklemiyorlardı. Hemen bekleme, beklememeleri işte onları <laughs> garibine gitti. Şaşırdılar. Çünkü beklenenden bir beş altı gün önce yapmıştım testi. O yüzden çok şaşkınlık olmuştu. Benim için de aynı şekilde. Çünkü ben e, ilk hamile kalmayı istediğimde bir sürü şey aldım. Şimdi onları size göstereceğim. Şimdi önümde <laughs> kitaplar var. Şimdi ilk istediğimde ve e, evet yani doktora da bunun için gittiğimizde doktorum öncesinde ilk önce bir folik asit almamı istedi. Bebeğin beyin gelişimi, omurilik gelişimiyle ilgili ve zaten depolanmadığı için günlük takviye alınması gerekiyordu. E, bana önerdiği Zefol'dü. İçerisinde folik asit, iyot, çinko, vitamin B on iki, B altı ve D vitamini vardı. E, bunu kullandım. Hala şu an bunu kullanıyorum. Bunu bitirdikten sonra multivitamine geçeceğiz. Onu da aldığımızda mutlaka size gösteririm. Peki kitap olarak neler aldım? <laughs> E, Haluk Yavuzer'in Anne Olmak kitabını almıştım. Anneliğe dair e, çok güzel tarifler vermişti. E, mutlu kuşaklar yetiştirmek için altını çizdiğim bir kitaptı. Düşünenler alabilir. Şimdi genel olarak işte hamile kalınırken, kalmadan önce birçok kitap var araştırdığımda. Şimdi bu en stabili, herkesin gördüğü, bebeğinizi beklerken sizi neler bekler. Gerçekten çok kalın. E, bayağı bildiğin ansiklopedi niteliğinde kitaptı bu. Çok fazla ayrıntı var. Çok fazla sorulara cevap var. Evet, güzel bir kitap. Bütün bilgileri bulabilirsiniz ama bu kadar ayrıntı olmalı mı bilmiyorum. Bunu hani çok fazla tercih ettiğim değildi ama YouTube'da ben her hafta e, bebeğin işte bu hangi beşinci haftada neler oluyor, yedinci haftada neler oluyor diye yazdığım zaman bütün e, paylaşılan doktorların paylaştığı şeyleri izliyordum. Burada tanıştığım bir doktor vardı. Kaan Kocatepe doktor. E, bunun kitabı gerçekten güzel. Zaten bana onun <coughs> onun hafta hafta hamilelik e, klasörü vardı. Onu izlediğimde bu da çok hoşuma gitti. Gerçekten temel ve e, net bilgileri vardı. Bunu önerebilirim yani temel, çok fazla ayrıntıya girmeden o hafta neler yaşayabileceğini, e, bebeğin neler yaşadığını anlatıyordu. O yüzden bu kitap gerçekten çok güzel. Bunu mutlaka alın derim. Diğeri de çok fazla ayrıntılı. Ekstra şeyleri, bilgileri merak etmek isteyenler alabilir. Ben ikisini bir yürütüyorum ama bunu hiç almanıza gerek yok. Yani şu kitap Ayşe Öner'in Hamilelik, Doğum ve Bebek Bakım kitabı. E, bunu da çok sevemedim. Çok fazla reklam içeren bir kitap. Keşke almasaydım dedim. Bunu internetten sipariş vermiştim.
Bunu almanızı önermem. Zaten hafta hafta hamilelik kitabında bebeğin doğduktan sonraki süreci de anlatıyordu. O yüzden o kitap bence yeterli olur size. Tabii ben bu kitapları alarak başladım. <laughs> Her haftada zaten bir sonraki haftayı okuyarak devam ediyorum. Benim başıma şu an ne gelecek diye. Çok şükür bazı şeyler çok fazla düşündüğüm gibi olmadı. Bir de bir sürü uygulamalar var biliyorsunuz. Onları da beş altı tane uygulama indirmişimdir. Ama bazıları gerçekten çok güzel uygulamalardı. Her hafta bebeğin üç boyutlu görseli var. İşte kalp atışını duyabiliyorsun. O sırada hareketlerini görebiliyorsun. Ve altta günlük makaleler, kısa kısa makaleler de içeriyordu. O uygulamayı çok beğenmiştim. Ee, bir başka uygulama daha var. O uygulamada da daha çok haftalık genel uzun bilgiler veriyordu. İşte bebeğin şu an boyutu nasıl? Ee, bebeğin işte kaç haftalık, fetal dönem ayrı, hafta ayrı. Bir sürü detayları veren uygulamalar da var açıkçası. Yani benimki <laughs> ilk olduğu için sanırım aşırı heyecan ve merak içeren bir hamilelik geçiriyorum bence. E, çünkü evet bir şeyler öğreniyorsun hayatın boyunca okuduğun kitaplarda, bölüm, öğrendiğin bölümlerden dolayı. Ama yaşayınca ve onun ayrıntısına girince çok daha farklı oluyor. Bakalım, umarım benim için gerçekten çok iyi geçer. Bebeğim sağlıklı olur. Tek istediğim sağlıklı olması, hayırlı bir evlat olması vatanına, milletine, bize. Ee, ve umarım bebek bekleyenler, hamile kalmak isteyenler kolaylıkla, hayırlı bir şekilde olur. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Tek istediğim bu. O zaman bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza artık abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Artık iki kişi olarak hoşça kalın.